Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in kardeşi Seyfullah Gülen'in kızı Hansa Zeynep ile evli olan ve örgütün damat kadrosunda yer alan Adem Kalaç'ın oğlu Hayrettin Kalaç'ın ABD ordusunda teğmen olarak görev yaptığı öğrenildi. ABD'de lüks ve rahat bir hayat yaşayan FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in yakın çevresinin örgütün varoluşunu sağlayan dini değerlerden uzak hayat tarzı gözler önüne serildi.